Gonna take you home, do what you do to me. Come be my roller coaster, got me where we're supposed to be. Watch out, I'm digging you, wanna give it a try. And deep down, can you feel it? You know I'm right, better hold tight. We're gonna turn it round and around and around and around and around.
To, to start the, the trainings with the team.
Ee, öncelikle çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Ee, İstanbul'a çok yabancı değilim. Daha önce Marsilya'da forma giyerken Şampiyonlar Ligi maçı için gelmiştim buraya. Ve aynı zamanda Arnavutluk milli takımında da forma giyerken burada maç yapma şansım oldu. O yüzden İstanbul'a çok fazla yabancı değilim. Daha önce geldim. Ee, Türk insanına da çok fazla yabancı değilim. Mentalitelerini biliyorum, ne kadar tutkulu olduklarını biliyorum. O yüzden demin de söylediğim gibi kendimi çok iyi hissediyorum ve bir an önce antrenmanlara başlamak istiyorum yeni takımımla.
Definitely, definitely Galatasaray, it's a good opportunity for me, and, and I'm really, really proud to be here.
Ee, öncelikle burada olduğumdan dolayı çok gururluyum, çok gurur duyuyorum, onu belirtmek istiyorum. Ee, Marsilya tabii ki kaptan olarak Sunderland'in bir Premier Lig takımının kaptanı olarak bırakmak tabii ki kolay değil. Sonuçta e, belli bir taraftar grubuna e, hitap ediyorsunuz, takım arkadaşlarınız var, takım başkanı var. Ama Marsilya'dan zaten Sunderland'e ilk transfer olduğumda e, böyle bir şey konuşuldu, şöyle konuşuldu. Eğer ilerleyen zamanlarda iyi bir teklif gelirse, kendim için iyi bir teklif gelirse bana kolaylık göstereceklerini, e, rahat e, bırakabileceklerini söylemişlerdi. O yüzden e, öyle bir kolaylık vardı ve Galatasaray gibi büyük bir camiadan tabii ki teklif gelince de bunu e, yerine getirdiler.
Ve şimdi de sırada Ceyhun Yılmaz bölümümüz var.
Boynum bükülür her gece. Söz verdiğim saatte gidersin. Öyle arkandan hüzünle kahır.